Emin Bey, 1867'de Şehzade başında doğmuş. Çok küçük yaşta babasını kaybediyor, 13 yaşında. Ve aileyi geçindirme görevi, ailenin en büyük erkeği olarak ona düşüyor. Bedersten de Kapalı Çarşı'da bir kuyumcunun yanında çalışmaya başlıyor. En sonra bir şekercinin yanına geçiyor, bir Çankırlı Usta'nın. Orada şekerciliği öğreniyor ve çok seviyor. Ve 16 yaşında, 1883'te Şehzade başında kendi dükkanını açıyor ve şekerciliğe başlıyor. Şekerciliğin yanı sıra bir diğer tutkusu da müzik. Kendisi UD ve bestekar. Birçok da beste yapıyor bu dönemde. İkinci Abdülhamit'in kız kardeşi Medya Sultan'ın etkisiyle 31 yaşında müzik Humayna e, muallim olarak giriyor ve sanatkar olarak. Saraya girdiğinde müzik Humayna diyorlar ki bir sanatçının, sanatkarın zanaatla uğraşması yakışık almaz diyorlar. O yüzden hani sen bu işi bırak ama bırakmak istemiyor şekerciyi çok sevdiği için. O dönemde benim ilk babam olan oğlu çok küçük daha bebek ama Cemilzade, Cem'in oğlu demek. Dolayısıyla dükkan ismini Cemilzade diyor. Sanki Cem'in oğlu işletiyormuş gibi devam ettiriyor bir yandan. Tabii kendi işi düşük, oğlu çok küçük. İki işi bu şekilde bir arada devam ettiriyor. Sonra 1900'lerde, 1909'a geldiğimizde İstanbul çok karışık. Ve o dönem çok fazla sanatkar ve entelektüel Mısır'a gitmiş, Kahire'ye gitmiş. Büyük babaya da böyle bir davet geliyor ve esasında önce tam kalmak amacı değil ama bir tecrübe olarak Kahire'ye gidiyor tek başına. Orada sarayda ders veriyor ve onu orada ikna ediyor. Aileni de buraya getir sana şekerci dükkanı da açarız diyorlar. Ve ailesini 6 ay sonra yanına alıyor. Ve ölümüne kadar Kahire'de kalıyor. Bestelerine devam ediyor. elin üzerinde bizim bulabildiğimiz kadarıyla bestesi var. Bugün hala icra Biz aynen 130 sene önce e, Uğur Di Bey nasıl üretim yapıyorsa aynı metotlarla üretim yapmaya devam ediyoruz. E, çünkü e, formüllerimiz, iş yapı şeklimiz babadan oğula geçtiği için hiç değişmedi ve ona sadık kaldık. Akide şekeri aynen eskisi olduğu gibi soğuk mermere kaynar şeker dökülerek ve elde makasla kesilerek yapılıyor. Ezme, badem ezmesi, badem su şekerin yoğrulmasıyla yapılıyor. Ben çocukken üretim yerimiz Acı Badem'de köşkteydi ailemiz. O zamanlar tabii İstanbul çok farklı bir İstanbul'du ki hani benim yaşım 37 ama ben dahi hatırlıyorum o köşk zamanlarını. Bugün hiçbiri kalmadı maalesef. O köşkün altında bir üretim yerimiz vardı. Bir badem mezmesinin tadını o günlerden biliyorum ve hala bugün üretimde kendim tadarken o beni 5-6 yaşlarıma götürüyor bu tatlar. Şimdi benim neslim ve benden sonraki nesiller ee, özellikle lokum ve ezmeden çok uzak büyüyorlar. Ee, çünkü tattıkları e, lokum veya belki ezmene hiç buluşamamışlar. Çünkü çok az var ezme. Yani badem ve fıstık ezmesi tarihimizden tamamen kaybolmak üzere. 100 sene önce e, uluslararası fuarlarda bu tür bugün gurme tabir ettiğimiz yarışmalar yapılırmış. Biz de farklı ülkelerde Paris'te, Napoli'de, Liège'de yapılan uluslararası yarışmalara katılmışız ve oralarda altın madalyalar kazanmışız. Bunların sertifikaları mağazalarımızda, dostlarımızla buluşturuyoruz. Her şeyin bir usulü vardır. Bir lokum ikram etmenin, bir kahveyi ikram etmenin usulü gibi. Bayramın usulü de lokum, akide şekeri ve ezmedir. Dolayısıyla bu değerimize de sahip çıkmak, şeker bayramımızı ve kurban bayramımızı bu tatlarla tatlandırmak çok özel ve çok güzel olabilir. Çok eskiye gittiğimiz zaman e, peçeteye veya mendile konulmuş lokumlar. Hani bunun hatta şarkıları, şiirleri vardır. E, gelen misafirlere dediğim gibi e, kahveyle beraber lokumluklarla, şekerliklerle, o eski usul bizim yanları fırfırlı olan şekerliklerimizle ikram edilirmiş. O da bir tabii usul ve gelenek herhangi bir ambalajda değil. Hani o bayram için onlar cemekandan çıkıyordur ve içinden aynı o lokumlar ezmeler eleştirerek ikram edilirmiş. Evvelden tabii şeker çok kıymetli bir üründü. Şimdiki kadar e, ortalıkta gözükmediği için e, çok çok kıymetliydi. Evvelden hattı hatırladığımda yani biz onları çocukluğumda değil de benim babalarım ve dedelerim zamanında yani altın kadar kıymetli olan bir şeymiş. Şekerin bile olmadığı bir devirde pekmez de balla yapılan şeyler içinde çalışmışlar. 210 seneye bir yakın bir sürecimiz var. 205 sene yakın bir sürecimiz var bizim yani. Şey olarak, meslek olarak bu meslekte. Bu işin içinde doğduk ve içinde inşallah veda edeceğiz. Ee, babam olsun, ben olayım, dedelerim olsun. Bu işte devamlı aile mesleği olduğu için e, çocukluğundan beri e, Hele o zaman e, bizim çocukluğumuzda e, tamamen çocuğu yetiştirmek isteyenler yanında Devamlı e, okuldan dahi hemen gelip böyle beş dakika müsaade olmadan iş yerine beklerlerdi ki bir yardımı olsun ve göz önünde olsun diyerek. Şimdiki kadar rahat bir yaşantı yaptırmazlardı çocuklara. Ama hani tabii bunda da çocuğu disiplin edip de mesleği öğretmek, e, baba mesleğine devam ettirmekti. Fabrikasyonda girdiğiniz zaman e, piyasa şartlarına uygulayacaksınız ve e, karşı tarafın e, isteyene göre, e, e, belirlediği fiyata göre bir ürün çıkaracaksınız. O zaman esnek böyle ürünler çıkıyor. Çünkü piyasaya uymak için ürünlerin içine atacağınız ham maddelerden tutun balından, zaten bal olarak kimse kullanmaz da e, fındığı, fıstığı hepsi e, ekonomik olarak düşüneceksiniz. Biz de istiyoruz ki zaten hani e, bu sanatın artık yani son taşlarından bir tanesi olduğumuzu tahmin ediyoruz. Biz de istiyoruz ki ürettiğimiz ürünü e, lezzetli alsınlar. İlla ki çok olması değil, güzel olması için uğraşıyoruz. tarzı olduğu için hep tek tek böyle el emeği oluyor. Akişik yeri taşta e, güzel idare etmek lazımdır. Yoksa çabuk bir anda soğur. Hani eski eski devirde ustalar yanındaki eleman hastalanmış usta ölüyorum demiş. Aman oğlum demiş tabii çok da kıymetli olduğu için şeker. Şu şeker bitsin ondan sonra öl demişler. Bu hizmet için en az günde 16 saat çalışacaksınız, pazarınız yok, bayramınız yok. Yani ben size bir şey söyleyeyim, cenazeniz bile orada dursa e, siz bu dükkanı açmak, bu dükkanda hizmet etmek durumundasınız. Sekizde da 9'da eve gittiğim zaman eşim bana hasta mısın da geldin diye sorar. Yani o kadar mesaimiz yoğun oluyor. Hemen. Yani e, Türkiye'de Osmanlı döneminden kalma olduğu için 200 yıldan beri bu şekilde yapılıyor. Tabii bunun makineyle yapması var ama makinenin lezzetiyle bunun e, lezzeti çok farklıdır. Makine akidesinde e, pişme daha e, az olur ki makine çünkü sert şekeri kesemez diyerek. Bu istediğiniz elle olduğu için ona göre e, pişirme kıvamı diyoruz yani ona göre derece çıkarabilirsiniz. Çekme anında beyazlaştırmalar olur. Bir de doğal sarı olur. Bunlarla çeşitli böyle el becerileriyle şekillendirme yaparız. İçindeki görüntü değişir. Ama lezzette hiçbir şey değişmez. İçine kattığımız kattığımız mesela demin damla sakızı vardı. Doğal damla sakızı. O doğal damla sakızıyla sakızı yapmıştık. Akide bizim için su ekmek kadar <laughs> lazım olan bir şey zannediyor olarak görüyorum kendimde. Hani şekeri öyle görüyorum zaten. Ki e, yani sanki ya, e, şeker olmaz ama yaşayamam. Çünkü içinde doğduğum için, içinde büyüdüğüm için ben bu işte yorulduğumuz için hani şey olarak görüyorum. Hava kadar, ekmek kadar, su kadar şey görüyorum kendimde. E, ihtiyaç görüyorum. de şu şekilde bir kesme vardır. Ben size göstereyim. Şu şekilde. Bu da bu çapraz kesme. Bu şekilde. Bu şekilde beş çeşitli kesmemiz vardır. Öbür türlü kırma dediğimizden de altı yedi çeşit vardır. Yedi, yedi, yedi sekiz çeşit de Sıkma dediğimiz el sıkması. Hep gördüğünüz gibi bizde hepsi el emeğidir. Akşam benim babam gündüz patronu. Dolayısıyla hiçbir ayrım yok. Herkes gibiyiz, kardeşimle ben. Hiçbir ayrımımız yok. Ama şimdi e, kızım patronum dedi ama esas patron şimdi o yönetim kurulu başkanı ben ise müdürüm bu şirkette <laughs> olabilir ama yönetim kurulu başkanımız Yoncu Hanım'dır. Bizim babalarımız biraz sert olurdu ama biz o sertliği onlara göstermedim ama yani hakikaten baba kız, baba, oğul gibi değil, bir arkadaş gibi olduğumuz için onlar da hiçbir zaman için dükkandan kaçmadılar. Çocuklarımla yani hakikaten, çocuklarımla değil, bizim çalışanlarla beraber biz bir aile gibiyizdir. Yani onların her sonuna katılmayı isteriz, onların acılarına, sevinçlerine ortak olmayı isteriz. Onlara hani elimizden geldiği kadar, çünkü onların da bu meslekte, bu bizim başarımızda payları var. Şekerin kazanda çıkarttığı sesi hatırlıyorum. Çok acayip geliyordu bana. Böyle bir çocuk olarak tabii onu çok daha farklı yorumluyorsunuz. Fokur fokur kaynayan bir şey var. Onun çıkarttığı ses, onun gördüğünüz buharı, bunlar çok enteresan. Akide kesilirken. Akidi makaslarının çıkarttığı sesler, bunların hepsi çok ilginç geliyordu. Bir de çocukken her şeyi iki kat daha büyük yaşarsınız, da, iki kat daha büyük yaşıyorduk her şeyi. Bizim makine de, yani sırf toz şeker ve bal vardır. Hani biz balla tatlandırma yapıyoruz. Akide Osmanlıca akit yani sözleşmekten sözleşmek manası taşıyor. Osmanlı'da askeri kanadı oluşturan yeniçerilerin bildiğimiz gibi bir ocağı mevcut ve bu ocakta askerler tabii ki belli bir, bir maaş alıyorlar. Bu maaşa olufe deniliyor ve bunu padişah belirliyor. Bu Ulufen'in ne kadar olacağı, yeni ocaktaki askerlere ne kadar verileceğini hep padişahın belirlediği, onayından çıkan bir durum. Bu maaşlarından, ulüfe maaşlarından memnun olan yeniçeriler çiriler, kendileri bu beğenilerini padişah iletmek üzere özel kazanlarında, özel kendi mutfaklarında çok değişik bir seremoniyle. Ee, şeker e, yani bizim şu anda akide dediğimiz akide şekerini e, hazırlıyorlar. Akide şekeri bizim e, şu anki formattaki ki gibi değil. E, Mangır denilen yani o dönem büyük para denilen e, bir şekilde hazırlanıyor. Ve e, bu o, şekerler padişaha sunuluyor. E, bunun padişaha sunulması şu demek oluyor. Biz... E, bu maaşımızdan memnunuz, biz padişahımızdan memnunuz demek oluyor. E, ve e, padişah da e, ikram edilen şekeri e, yediği an, tattığı an ben de sizden memnunum askerlerim demek oluyor. Ve bu karşılıklı akitleşmek oluyor. Ben 7 yaşından beri bu işteyim okula gidiyorduk. Okuldan geldikten sonra ve babamızın yanına mecburen işe yani mutfaktan girdik yani bulaşıktan girdik daha doğrusu. Kendi kendi yapıp da kendi satan yani böyle para kendi butik tarzı olanlardan yani şunu söyleyeyim Türkiye'de bir, e, ya 10 kişi vardır ya 5 kişi vardır. Çünkü herkes fabrikasyona döndü. Çünkü bu biraz e, çok Eli yemeği isteyen, yani mesaisi uzun olan bir iş ama sonra yaptığınız ürünü çok kilolu yapamıyorsunuz butik tarzı olduğu için ama fabrikasyon olduğu zaman bunun 10-15 mislisini bir seferde, bir saatte çıkartabiliyorsunuz. Daha evvelin daha özel makaslar vardı, hani Almanların getirdiği. Şimdi çoğu fabrikasyon olduğu için makası bile zor bulunuyor doğal şeker rengidir bu. Gördüğünüz iki renkte doğal renktir bu. Kadıköy'deki imalat zamanımızda lokum kesiyoruz. Ondan sonra orada mesela üzerimizde tamamen foto şekeri vaziyette bir devletten memur gelmişti. Patron istiyorum deyince ben indim de aşağı buyurun dedim. Dedi ki ben patron istiyorum dedi. <laughs> ben dedim ki ya kardeşim dedim patron istiyorsan karşında. Ama sen kravatlı takımlı böyle bir dedim kişi istiyorsan burada o yok dedim. Burada dedim mutfağa gireceksin. Yerine göre dedim bulaşığı yıkayacaksın ki bu da patron bu. Hani ama şu bir gerçek var. Ee, Türkiye'de yeni nesil patronu diyor Takım elbiseye kravatını giyip böyle eli gezen. Ama ben çocukluğumdan beri gördüm ki Patron patron illaki mutfağa girecek. Yeri paspas yapacak. Çünkü kendisi bilecek ki karşılığından de onu isteyecek. Yoksa hani üstten gelip patronluk paramla patronluk yapacağım dediğiniz zaman patronluğu yaparsınız ama işi yapamazsınız. Melu şekerleri e, hakikaten de e, Osmanlı ve Müslümanların e, tamamen yani bir ikram ve o anıyı hatırlamak için devamlı yaptırdıkları bir şeydir. Mevlüt şekeri e daha çok evvelden külah tabir ettiğimiz, kağıtla büktüğümüz külahlardı. O zaman tabi bu kadar ambalaj çeşidi olmadığı için bir tek o çeşit bizim çocukluğumuzda ancak külah külaha konurdu. Külahla verilirdi. Ama şimdi envai çeşit ambalaj maddeleri var. Poşetler var. Kutuların envai çeşidi var, teneke kutular var. Hatta öyle bir şeyler ki hani kutularda e, biz e, rahmetli Barış Manço e, vefat ettiği zaman hemen dediler ki bu akşam dualı olacak, meyve şekeri istiyoruz. Biz de e, ilk an olarak ona dedik, ilk defa yaptık. Her iki tarafına kutunun resim bastırdık. E, Kenarlarına da şarkı sözlerini yaz yazarak hani bir jest yapmıştık o zaman. doğma büyüme Kadıköy'lü olduğumuz için, Kadıköy'de bulunduğumuz için hani müşterilerimiz de orada bir e, aile gibiyizdir. İşte o çocukluğumuzdaki e, tatlı anılar, herkesin birbirine selamlaşması şu anda yok artık. Tabii e, ama tabii biz bunları gördüğümüz için bazı şeyler üzülüyoruz bu şeylere. Ama onu da görüyorum ki büyük şehrin yaşantısı bu. Şimdi evvelden e, tabii şimdiki gibi çok geç başlamıyordu işlere. Sabah saat 6'larda hani sabah namazdan sonra e, şimdiki diyelim 6 gibi işlere başlanırdı. Tabii bu arada bulunduğumuz çarşı şey olduğu için e, kısmı olduğu için daha da erken açanlar vardı. Orada tabii e, herkes daha en erken kim açarsa o şeref gibi bakardı kendisine bir şey verilmiş gibi. Sabah en geç yedi buçukta dükkandan açılması lazım. Şimdi mesela dokuz, onda dükkan açanlar var, şey, şey olmuyorlar. Yani hizmet sektöründesin madem, açacaksınız ha kimse yürümeden. Tamam. 22 çeşide yakın bir akide vardır. Bunların içinde fındıklı, fıstıklı, bademli, menekşeresi, limonlu su, nane, naneli limonlu, muzlu, bergamot, çilek, portakal turunç, yani aklınıza gelen özel e, aromalarla istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kadar Bayramların çok sıcağa gelmesi, Ramazan bayramının bir kere çok sıcağa gelmesinde e, şekeri, gel, lokum, bazı üniversitesi daha revaçta oluyor. Çünkü İyi ee, iyi bir çikolatanın, hani kokalin olmayan bir çikolatanın e, sıcak havada saklanması çok zor. Yani 3-5 senedir bu sıcak havalarda e, eski ananeviye dönüş oldu. E, akide olsun, lokum olsun, ezme olsun, badem şekeri olsun bunlara çok büyük revaç var. Bu 250 gram. O nasıl yapılıyor? Esansı mı kullanılıyor, özünden mi yapılıyor? çok merak ediyorum. Aroma vardır içinde. Almayalım mı? edeyim. Yok, Yok. almayayım. Demin de, de lokumu aldım. Şekerim abi, yükselir bakalım. bu kadar yükselir. Evet. De, şöyle evet. Bizim çok enteresan bir e, müşteri kitlemiz var. Bu e, tabiri gibi yani 7'den 70'e bir kitle. E, bu e, kişiler kendileri çocukken ailelerle gelip daha sonra torunlarıyla birlikte gelen bir grup. Üç nesile birden hitap ediyor olmak herkese nasip olacak bir durum değil. O pirinç kapaklı kavanozlarda gördüklerinde akideleri sanki böyle eski bir dostlarını görmüşçesine, eski bir arkadaşlarını görmüşçesine, uzun zamandır hasreti kaldıkları bir kişiyi görmüşçesine mutlu oluyorlar.

mesleği Beyoğlu Pastanede mesleği öğrendim. Sonra Viyana'ya pastacılık mektebine için gittim. Bir sene orada mektebe gittim. E, ee, ayrıca de 6 ay staj yaptım büyük pastanelerde. Ve hakikaten çok şeyler, o pastanelerde çok şeyler, mektepten daha çok şey öğrendim. Sonra e, İzviçre'ye Lucerne sehrinde Richmond Mektebi'nde 9 ay yatılı olarak okudum. Yüz pasta ve pralin üzerinde. Pralin dediğimiz dolgulu çikolata. Ben baktım ki halkımız karamelaya çok düşkün, sev seviyordu. Onun üzerinde bir etüt yaptım ve kupkireyi yaptım 1954'te Karaköy'de. Ve tutuldu ve bugün herkes onu <laughs> beğeniyor. Onu veriyoruz müşteriye. Onun için kursu gelip onu istiyorlar bizden. Vanilya ve karamel dondurma olarak üç tane bul koyuyoruz. Bal badem, bir de karamel sosla ilave ediyoruz. Ve üstüne santiyi ve biraz, bir dilim, e, kedi dili dedikleri püsküvi. <laughs> Mesela e, öyle müşteriler var ki, e, çocukken geliyorlardı. Babaları, anneleri getiriyordu. E, biz hep bir küçük çikolata ikram ediyorduk çocuklara. Ve bugün geliyor, diyor ki, bak diyor, torunumu da getiriyorum şimdi. <laughs> Eskiden kuyruktaydım millet bayramlarında fakat artık kuyruk görmüyoruz. Çok çalışmak lazım mütemadiyen. Yedim mecmayı da geliyor. Takip ediyorum. Yeni ve, ve malzemeler burada varsa bizim memlekete hemen yukarı çıkıp Malatya'lı ustayla beraber denemeler yapıyorum. Yani yenilik için. Sevmek lazım. Herhangi bir mesleği yaparsanız seveceksiniz. Onun için ileri gidebilirsiniz. Yoksa ileri gidemezsiniz. Yani seveceksiniz yaptığınız işini. Ah, uh, hee, uh...